Gül saniye gül, protokolde oturuyoruz. En çok gülmek bizim hakkımız. Gül karıcığım gül. <laughs> Çok komik ya bu adam.
Şimdi yine böyle bir bücür bir abimiz var. Şu arkadaştan bücür olmasın. Böyle bir ablayla gelmiş gene. Hanımefendi arkadaş kardeşiniz değil mi? Yani en fazla kardeş kardeş yatılır bununla çünkü.
<laughs> Şerefsiz. <laughs> Vuli.
Adınız ne sizin? Efendim?
Vuli.
Vuli. Vuli. İsme bak isme. Sizin?
E, Ceyda. O, o da Ceyda.
Ceyda. Ceyda ilişkiniz ciddi değil galiba bunda. Yoksa isim acayip. Vuli. Vuli'yi vurdum.
Çatlayacağım ya.
<laughs>
Boyu da pek kısa ya. Devlet tiyatrosunda yedi cüceler kontenjanına girer yani bu. Bilgin. Yok yok. Maymun. Yok yok. Uykucu. <laughs> Bozulma yok değil mi Vuli? Vuli.
Yok yok. <laughs> Bozulmuyorum. <laughs> Eğleniyoruz işte hep beraber. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Sen otobüsle bir yere giderken istediğin durakta inemezsin ha.
Niyeymiş?
Düğmeye kim basacak oğlum?
<laughs> Yeter lan ağzını kırdığımın yeter.
Aha yeter yani böyle. Hani para da bir yere kadar. Ya pek bir maymuna döndün sen bu şovda. Ya seninle daha fazla beraber olamam. Bye.
Ceyda.
Nereye gidiyorsunuz? Ablacığım çocuğu da götür, çocuğu da çişi gelmiştir onun şimdi. <laughs>
Ya yarılacağım şimdi.
Bitirdin lan beni Cem, bitirdin lan.